Gel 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 gel. Gel. Çek. Ne oluyor beyler? Ha? Elindekini çek. Çıkar elindekini. Çıkar. İşte şahıs. Tıraş yasak değil mi beyler? Ha?
Tamam beyler, siz uzaklaşın.
Tamam, uzaklaşın beyler. Herkes alsın. Tıraş yasak değil mi? Arkadaşlar. Efendim? Bunu yapıyorsun. Öyle bir şey yok.
Dükkanımız falan kapalı zaten. Ne yapayım? Dükkanımız
Yasak. Hemen yasak. Yeterli komiserim. Gördüğünüz gibi tıraş yapıyorlar kendileri dükkanda. Alıyorsunuz pazarına.
Yasak olduğunu biliyor musunuz? Dükkanlar niye kapalı? Dükkanınız var mı?
Dükkan var. Berber dükkanı var. Berber dükkanı var, hala bu işi yapıyorsun. Yasak olduğu halde. Değil mi?
Cezasının ne olduğunu falan biliyorsun.
Bile bile yapıyorsun. Tamam kardeşim, kapat. Yeterli.